Sevgili gençler, Düzce Üniversitesi Mühendislik Fakültesi olarak bilgisayar, elektrik, elektronik, endüstri, makine, mekatronik, inşaat, biyomedikal mühendisliği bölümlerimizle sizlere eğitim vermek için bekliyoruz. Neden Mühendislik Fakültesi bölümlerini tercih etmelisiniz? Son beş yılda Times Üniversiteler Dünya Sıralaması'nda mühendislik alanında dünyada üç yüz beş yüz aralığında, Türkiye'de ilk onda olduğumuz için Stanford Üniversitesi tarafından her yıl yapılan dünyanın en etkili bilim insanları listesinde yer alan çok sayıda hocadan ders alacak olduğunuz için, Avrupa'nın önde gelen üniversiteleriyle Erasmus anlaşmalarımız sayesinde değişim programları ile Avrupa üniversitelerinde bir veya iki dönem okuyabileceğiniz için, adına yedi artı bir denilen işletmede mesleki eğitim ile okulda alacağınız teorik ve pratik bilgileri sanayide ve önde gelen sektör kuruluşlarında bir yarı yılınızı geçirerek uygulamaya geçirebileceğiniz için, merkez yerleşkede amfiler, derslikler, en iyi fiziki imkanlara ve laboratuvarlara sahip bir eğitimin yanı sıra yerleşkemize bitişik Düzce Teknopark'ta genç girişimcilik ve kapsül kuluçka imkanlarından, çok sayıda yazılım ve bilişim firmasında stajyer ve yarı zamanlı çalışma olanaklarından yararlanacağınız için, teknolojik gelişmelere uygun olarak yapay zeka, makine öğrenmesi, veri bilimi, büyük veri, siber güvenlik, gömülü sistem programlama, robotik gibi alanlarda dersleri uzman hocalardan uygulamalı olarak alacağınız için, Teknofest ve diğer teknoloji yarışmalarına katılıp dereceler ve ödüller alan takımlara sizin de dahil olup yarışabileceğiniz için, TÜBİTAK ve diğer kamu destekli projelere hocalarınızla birlikte başvurup henüz okul hayatındayken proje yapma deneyimi kazanacağınız için, doğasıyla, deniziyle, yaylalarıyla, rafting alanlarıyla, yeşilin ve mavinin bütün tonlarını görebileceğiniz, hem şehirler arası hem şehir içi ulaşım problemi yaşamayacağınız Düzce'de eğitim göreceğiniz için sizleri de aramızda görmeyi sabırsızlıkla bekliyoruz.